Kolay değil. 55 bin nüfuslu bir Acıpayam'ın sorumluluğunu almak. Biz o gücü kendimizde görüyoruz. Gücü kendimizde görürken sizlerden aldığımız güçle o gücü kendimizde görüyoruz. Ve inşallah biz bu aday adaylığımız sürecimizin de adaylıkla inşallah sonuçlanır diye dua ediyoruz. Tabii bu işler nasiptir. İlçemize en güzel hizmeti kim verecekse Rabbim ona nasip eylesin bu görevi. Biz bu şiarla yola çıkıyoruz. Tabii bizim bu yola çıkarken birçok partimizde kendilerinden destek aldığımız büyüklerimiz var. Deniz'de var, Acıpayam'da var. Ben o arkadaşlarımı da bugüne kadar bizlere hakikaten destek oldukları için teşekkür ediyorum. Burada Mehmet Kırgıl abim var, Kadir abim var, yönetim kurulundan arkadaşlarım var. Allah razı olsun. Beni bugüne kadar da parti çalışmalarıyla alakalı belki evimize çok fazla ilgi gösteremedik, fazla zaman ayıramadık. Başta eşim Ümmü Hanım, çocuklarım, çok teşekkür ediyorum onlara. Allah razı olsun.